Kardeşlerim selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Ne örüyorsunuz? Nasılsınız? Agalarım umarım ki iyisinizdir. Kardeşlerimizden Ahmet de yanımızda Mamaklı kardeşimiz. Arkadaşlar bir şey oldu. Biz biliyorsunuz buradaki albino grasekilerden bir tanesi ölünce diğerinin de nazara gelebileceğini düşünüp arkadaşlar vermiştik bir arkadaşımıza. Ama ondan sonra buradaki dişileri biz bir türlü alttan kendi getirdiğimiz graseki erkeklerle yavrularla arkadaşlar yavrusunu alamadık. Ondan sonra tabii biraz canımız sıkılıyordu. Burada şaka maka arkadaşlar 5 tane 6 tane bizim normal graseki vardı. Bunlarla çiftleştiği zaman yani 350 civarı aylık bir balık geliyordu. Abi canımız sıkkındı. Kazım ne yapmış bakın size ben bir göstereyim. Bak bak bak.
Selamünaleyküm.
Kazım Bey, Kazım Bey ne yaptın kardeşim?
Ahmet kaçma buraya gel Ahmet.
<laughs>
Oğlum ayağımda terlik yok, sana 1000 liralık balık aldık gibi. 4 tane bir erkek, 3 tane dişi graseki verdik.
Ne yaptın anlat.
Gerisini de erkeğe getirdik ya.
Bak ya arkadaşlar ben bunu satmıştım biliyorsunuz, tamam mı? Adam gitti bunu alan kişiye 4 adet albino graseki verdi sadece bunu almak için.
Yani.
Kanka bu adam bunu 500 artı 700 liraya falan mal etmişti. Sen bunu şimdi 1000 liraya <laughs> 1000 liraya geri aldın.
Geri 1000 liraya geri aldım.
Ne için aldın dedim sana bunu.
Sanki vallahi hakikaten canı sıkılıyordu. Bir de yavrular hani dişiler orada boş boş bekleyince mecburiyetten geri almak zorunda kaldık.
Değil mi? Vay be, adam balığı almış geri getirdi ya.
Ama bizim erkekler de yetişiyor ya.
Değil mi? Kardeşim gitti aynı adamdan o albino graseki'yi getirdi. Kazım yani var ya çok büyük bir hediye yaptın ya. Bak bunu Mamak'tan Ahmet bana hediye etti.
Şunu Mamak'tan getirdik.
Baktı ki moralimiz gerçekten kötü, tamam mı? Dedi ki reis dedi madem balığın yok dedi ben kendi bunu da sen kendin büyüttün yani. Senin için önemli bir balıktı. Ahmet onu bana hediye verdi. Sadece biz bunlardan işte bununla atıyorum şu çiftleşsin diye. Arkadaşlar boyutu çok büyük olmasına rağmen bile çiftleşmedi yani. Demek ki bunlar büyük bir erkek istiyordu. Kazım da benim sattığım adama gitti. Dedi ki kardeş bizim balığımızı geri ver. Balık tekrardan geldi. Albino Graseki yuvasına döndü. Şimdi arkadaşlar bunda şöyle bir şey var. Kazım bu olayı biliyor. Bu balıklar iki taneydi, tamam mı?
İnşallah olur. <laughs>
Bunlardan bir tanesi arkadaşlar iş yapıyordu. Yani çiftleşiyordu ve yavrusunu alabiliyorduk. Bir tanesi de arkadaşlar dişilerden yumurtayı çalıyordu, tamam mı? Ve hiçbir şekilde yavrusunu alamıyorduk. Erkek ağzına yumurtayı alıyordu. Böyle bir problem yaşıyorduk. Şimdi arkadaşlar bilemiyoruz bu balık acaba işe yarayanı mı yaramayanı mı? Bunlardan bir tanesi çünkü öldü. Biz bu göze gelmesin, nazara gelmesin diye reis şunu bir açacaksın mı? Biz bunu da sattık. Öyle olunca ama canımız sıkıldı, olmadı. Balık tekrardan yuvaya geri döndü. Abi bir balığı göstereyim. Balık değer mi değmez mi siz söyleyin. Özlemişiz. Kazım. He?
Şuna bak la, var bir 16'sı onun ya. 17'si garanti.
Arkadaşlar balığı özlemişiz. Yuvaya tekrardan geri döndü. Şuna bakar mısınız?
Tutulmuyor bile.
Turuncu turuncu üst gövdesiyle. Şöyle baktığınız zaman şu böyle fosforlu fosforlu oluyor ya. Abi bu gerçekten hoşuma gidiyor ya. Bir flaşı bir yakayım. O zaman çok çok daha güzel göreceksiniz.
Bayılıyorum.
Abi el kadar çok güzel bir balık. Kazım Bey yaptı şovunu. Adam diyor ki terliğimiz yok diyor.
Ama satmayacaksın kardeşim bak.
He?
Hakikaten bak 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 kokmuş kokmuş.
<laughs> Terliği bir göster. Bak. <laughs>
4 tane balık verdik. Ama satmak yok.
Adam diyor ki terliğim yok. He?
Bak, satmak yok.
Kanka bu hediye artık, bunu daha satamayız.
Yani şu sarı nasıl?
<laughs> İnşallah.
Avanoslu'dan hediye ise bu da benden sana hediye.
Oo, Alp'in hediyesi arkadaşlar burada nerede?
Ha şurada.
Bak bunu da defalarca kez istediler, satmadık. Bunu da sattıydık, geri geldi. Hediye olarak bu sefer geldi bize.
Sırf Mücahit şurayı bozacağım dedi diye geri aldım biliyor musun?
Bu nasıl daha satamayız artık.
Hani hevesi kaçtı bozacağım dedi diye aldım.
Değil mi? Kanka bu akvaryumda şeyim kalmamıştı ki artık. Daha ne yapacaktım yani? Burada çiftleşme müfleşme kalmamıştı. Arkadaşlar canavar tekrardan geldi abi.
Artık var.
Şuraya bir aşılama yapalım. Kazım Bey bizim tasımız nerede? Buyur kanka aşılamayı yap. Ayarı ver.
Ya.
Yani seninle bugün bir YouTube'a video çekecektik ama böyle bir video beklemiyorduk. Ama kanka çok verdin ya gerçekten ya.
Öyle de. Yapacak bir şey yok. Hangi canı sağ olsun.
Oğlum 4 tane arkadaşlar, bir de 3 dişi bir erkek verdik.
Hakikaten canı sağ olsun yani.
Yani Ahmet'in şu balık var ya, Ahmet'in balık biraz daha bizimkinden büyük. Arkadaşlar bunun emsalinde 4 tane balık verdik. Bu balık özel bir balık olduğu için bunun tanesi 200-250 TL. Yani gerçekten şu balığı biz 700'e sattık, 1000 liraya geri almışız gibi bir şey oldu. <laughs> Yani ticarette çok iyiyiz kanka.
Ne bak. Maşallah.
<laughs> Ticarette çok iyiyiz.
Sanki adam bir tane getirdi, bir koloni aldı neredeyse ya.
700'e sattığımızı gerçekten koloni aldı. Ahmet ben bir tane de ona hediye ettiydim. O da dişi çıktı. Bebede şans var. Şimdi kanka
3 tane dişi ben verdim. Bir tane sen hediye etmişsin. 4 dişi.
bir tane de ben hediye ettim o çocuğa.
Erkek de verdim ben. 4 dişi bir erkek.
4 dişi bir erkek.
Aynı senin buradaki koloninin aynısı olmuş.
He.
Kanka 4 dişi bir erkek şu an git hiçbir pet shop vermez ki.
Değil mi?
Ya adam
1000 liraysa 2000 lira
Zaten kanka ben de vermedim ki. Kazım kendisi kendi verdi.
bize bu gelen yerdeki, hatırlıyor musun Mücahit, sana bir şey gelmişti.
vermiyorlar yani.
YouTuber diye bir tane çocuk var. YouTube'a video çekiyor demiş. Ben bu Grasekileri normalde 150-200 bandında satıyordum. Adam 600-700 lira istedi.
Sen onu duydun mu kanka? Biz bunu bir sordurduk, tamam mı? Bana bunları getiren ilk satan abonemiz vardı ya. Dedim ki kanka dedim, fazla elinde Graseki var mı dedim. O da dedi ki bir toptancıma bir sorayım dedi. Toptancısına sordu, öyle demiş adam. Demiş ki YouTuber'ın bir tanesi bu balığın videosunu çekiyor. Balık popüler oldu. Herkes balığı istemeye başladı. Şimdi balığı vermiyoruz demiş.
Yani 700-800 bandında fiyat çekiyor.
Anacını vermiyoruz demiş. Arkadaşlar biz diyorum ya bak, biz bunu 700'e sattık o çocuğa. 500 TL artı bir balığını aldık. O balık bize 700 liraya, yani biz bunu satmış bulunduk. Şimdi ne oldu? 1000 liraya geri geldi. Yani balık gerçekten çok değerli.
Ama onu da 700'e vermezdin sen.
Bir de erkek yani.
O çocuk sırf heves etti diye şey.
Kanka işte bir tanesi öldü ya. Yani bunu arkadaşlar iki kişiydi bunlar. Bir tanesi öldü. Ben bu nazara gelmesin diye hani verdim. Yoksa gerçekten verilecek bir balık değildi.
Hele bir salla bir görek ya. Ver.
Değil mi? Sal bakalım kral.
Sen sal sen.
Ben mi salayım?
Aa, yanlışlıkla elimi koydum.
Kardeşim teşekkür ediyorum hediyen için.
Bismillah.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Sağ elimizi atalım. İnşallah bu beklediğimiz o erkektir.
İnşallah. Hayırlısıyla yavrularını al ya.
Kanka taş gibi düştü lan yere.
Bak bak bak. Dişiye bir bak.
Arkadaşlar.
Nasıl kabarıyor.
Gerçekten şu an çok aşırı merak ediyorum ne olacak.
Aslanları da unuttun ha.
İki güne belli olur.
He?
İki güne belli olur.
Beyler size şöyle söyleyeyim. Bu arada şöyle bir saçımızı da bir toplasaydım iyiydi de. Arkadaşlar pazar günü şuradan 5 sarı 5 mavi 5 tane de beyaz balığımız gidecek. Beyazlardan göğünüm geçti. Beyaz koloniyi satacağız. Tekrardan yerine koyarız. Abi şöyle bir şey oluyor. Benden birkaç tane gittikten sonra sevdiğim balıktan bir soğuyorum, tamam, ondan sonra hepsini veriyorum. Resmen burada da öyle bir şey oldu. Beyazları göndereceğim. Sarılardan bir kısmı gidiyor. Maviler de bitti. Şuradaki balıkları arkadaşlar şu tarafa çekebilirim. Orada daha bir tereddütlerim var. Kazım ben bugün şey de düşündüm. Dedim ki acaba ben burayı aşağıya indireyim. Hani 15 tane balık oradan azalacak ya.
Hı hı.
Şöyle düşünüyorum. Şu yavruları acaba buraya mı kaydırsam?
Olabilir.
Şimdi üst tarafta ya daha rahat görürüm balıkları, hani kontrol edebilirim.
Yani gözünün önünde olur.
En azından hani şimdi aşağıya koyacaktım ilk önce abi. Dedim ki aşağıda belki hasta olursa ölürse fark edemeyiz, biliyor musun?
Yani yıkılanları falan bulamaz.
He, yıkılanı fark edemeyiz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey de var. Abonelere de anlatır. Sizin yüzünüze bakıp anlatıyorum. Arkadaşlar orada yıkılsa ölse anlamayız neyden dolayı öldü. Şimdi burada ben görürüm, izlerim. Hani bir şeyler olabilir. Buraya öyle bir düşüncem var. Büyük şu vatozlarımızı, eşek vatozlarımızı aşağıya indirip arkadaşlar. Buraya paso.
Ama biri orada kalsa mı ki?
He?
Biri orada kalsa mı o vatozların?
Kanka yavrularla yan yana koymam.
Yavrulara zarar verir ya.
He.
Yavrularla yan yana koymam çünkü yavru durduk yere buna değse ölür kanka. Çünkü zımpara gibi ben
<laughs> Doğru.
Kanka bir üstüne kapaklansa tamam işte.
elimi de... Değil mi ya kanka?
<laughs>
Yanından geçerken değse öldürür kanka.
He, aynen öyle.
Çünkü zımpara gibi vatozlar arkadaşlar. 45 santim.
Dün dudak dudağıydık ya.
Dün sen görecektin Ahmet. Ben bunları böyle yakalamışım, böyle bakıyordum vatoza. <laughs> Abi çok iyiydi. Vallahi Kazım'a da bu hediyesi için teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Mamak'la Ahmet'e de teşekkür ediyorum. Biz bu balığı sattık. Bu balığı da bebe vermezdi bize. Arkadaşlar 1000 liralık Kazım balık verdi de verdi. Yani yoksa vallahi dün ne diyordu? Ben vermem diyordu.
Yo vermem diyordu. 2 idi 3'e çıkardık.
Kazım da ama büyük oynadı.
3'tü 4'e çıkardım.
Evet. Kazım yani eğer vermeseydi 5'i de verecekti de Allah'tan tamam dedi bebe. Yoksa bir yerden sonra Kazım evdeki tüm balıkları bebeğe veriyordu ya.
Harbi 5'i verecektim ama deseydi verirdim.
Verirdi yani 4'ü veren onu da verirdi diye düşünüyorum. Burada hediye balıklarımız oldu. Ahmet'ten gelen, ondan sonra Kazım'dan gelen. Burada yine arkadaşlar Alp'ten gelen, Nevşehir'den getirmiştim ben bunu.
Alp'ten gelen.
Nevşehir'e kendim gittiydim. O zaman yanımda getirdim. Şimdi arkadaşlar Alp bunun tüm kolonisini sattı. Albino sarı prenses erkek bu. Bu arada fark etmediniz, bugün yeni bir balık geldi. Belki sen fark etmiş olabilirsin, tam bilmiyorum. Arkadaşlar burada şey geldi. Albino şey pardon. Normal sarı prenses erkek geldi ama çok dehşet baskın bir balık. Şöyle bir göstereyim. Gelir gelmez şerefsiz arkadaşlar küpünü de tutmuş. Yani
Onu ben götürüyorum şimdi.
Aha.
<laughs>
o zaman hayırlı olsun. Yakaladım. <laughs>
Dur lan dur, çıkartma şimdi.
Yapacak bir şey yok kanka. Balık senin oldu.
Gösterek bari gösterek.
Arkadaşlar balığı bir göster.
Kanka çok baskın, güzel bir balık.
Bunu şeye atacağım Mücahit. Bir metreli.
Senin bu 1 metreye değil mi?
Bir buçuk, bir buçuğa, bir buçuğa.
1,5'ta diğerleriyle çiftleşebilir. Olmazsa şey de yapabilirsin. 1 metrem var ya senin. Oraya da atabilirsin.
Hı hı.
Kanka çok baskın bir balık. Orada ama iyi bir küp tutar gibime geliyor. Bak ben bunu buraya koydum. Tutar tutmaz küpü tuttuydu boruyu. Bu orada sana yavru verdirir biliyor musun? Ben öyle düşünüyorum. Gel bakalım.
Siyahlaşmış zaten hayvan ya.
Boyutuna bir bakak mı?
Kanka hem siyahlaşmış hem de yüzgeç duruşu çok iyiydi. Arkadaşlar şöyle bir göstereyim. Balık bu da balık da büyük ha. Ama işte şunlar var arkadaşlar. Bak bunun da boyutu var ama bu albino grasekiler biraz daha etli biliyor musun kanki?
Çok ayrı bir şey.
Yani videoda belki çıkacaktır. Bak mesela sarı prenses uzunlamaya gidiyor ya arkadaşlar. Bu yükseğe doğru da gidiyor bu balık. Ya bu balık her yere doğru büyüyor. Hani yukarıya doğru aynı vatoz gibi her yere doğru büyüyor.
Vatoz gibi aynı.
Öyle bir durumu var yani. Gerçekten heybetli bir balık.
<laughs> İnşallah dediğimiz balıktır ha.
Vay anasını satayım ya. İşte arkadaşlar bir tanesi yumurtayı çalıyor erkeklerin. Bildiğiniz dişi gibi yumurtayı ağzına alıyor. 2 gün sonra da kusuyor. Hayır şerefsiz, madem alıyorsun 5 gün beklet ağzından yavrunu alayım
Yani.
Ben kusturayım mı?
değil mi? Ben kusturayım seni yani. Sen niye böyle bir şey yapıyorsun? Kanka ilk geldiği gün tamam mı? Balıklar ilk geldiğinden aşağıdaydılar. O zaman erkek çalmış. Biz o zaman bunun tabii erkek olduğunu bilmiyoruz. Benim aklıma şey geliyor. O zaman hani diyorum ki ağzına yumurta alan erkek dişidir diyor.
Diğer beyaz dişi bu dişi o erkek diye şey yapıyorduk biz.
He, biz öyle zannediyoruz. Sonradan albino graseki türünü öğrendik ki. Arkadaşlar dişisi gel kanka. Padişah geziyor ya. Dişisi arkadaşlar şu krem renkli olan, tamam mı? Bak portakala kesinlikle hiçbir şekilde benzemiyor. Dişi bu, erkek bu. Yalnız kanka bu bizim o erkek olabilir mi la?
Tam zamanlama. İnşallah odur.
Niye biliyor musun kanka? Şöyle bir heybetli yüzüyor. Bir hani ben varım diyor.
İnşallah olur.
Kanka belli olur. Eğer bu oysa belki yarın bile belli olur.
Şimdi bir çıkalım, yarım saat bir saate belli eder ya. Yo, yarım saat bir saate belli eder.
Yarın bile belli olur. Çünkü niye biliyor musun? Dişilerimiz çok azdır. Yani dişiler şu 1, 2, kanka hepsi de bir yerlere saklanmış şimdi de. Benim çok rahat 4-5 tane dişim var. Güzel de yavru yapıyorlardı. Artık zamanla göreceğiz. Kanka bir ufaktan bir yemme mi atsak, ne yapsak? Gerçi yem atmayalım da şuraya bir yemleyelim. Ondan sonra videonun ufaktan sonuna geliriz. Hatta yavrulara mı yem versek?
Yavruları at ya, yavrular.
Yavrulara yem verelim o zaman. Ondan sonra videonun bir sonuna gelelim. İnşallah albino graseki'nin de yavrularını alırız.
İnşallah.
Arkadaşlar ben bu ara nedense buraya paso yaprak yerinden gidiyorum da. Biraz buraya diskus atmak lazım.
Yer mi ki düz onu?
Kanka diskustan kastım şey, Rotifish'in yavru yemi var ya. Arkadaşlar bu da Kazım'a benim hediyem olsun.
Yo yo.
Yok bu benim sana hediyem kanka. Bunu sevdim de yakaladık, sana verdik. Bunu terlik mi alayım?
Bence Kazım'a bir tane de terlik al.
<laughs> Kardeşimizin bir terlik
Yo yo kardeşim.
<laughs>
sponsoru. Aa.
Şimdi bu balığı hediye olarak getirmişiz. O başka.
Kanka ama bu balık da gerçekten güzeldi biliyor musun?
Onun hediyesi olmaz.
Heybetli duruyordu. Orada kendini gösterirken gördün mü kanka?
He he, gördük ya sabah geldiğinde görmüştük, doğru.
Bildiğin alt şeylerini açmıştı yani. Belli ki şey yapar, bu basar yani.
Ya ticaret yapan adamın hediyeye hediyeyle karşılık verdiği nerede görülmüş?
İyi olsun olsun olsun. Bu sana hediyem.
Şimdi
Olmaz.
Kanka senin
kardeşim bu adama da hediye vermemiz, bu adama da bir
Ne diyorsun Ahmet şimdi bu konuma?
yok.
hediye vermemiz lazım.
Senin nasıl gönlünden kopmuş onun da gönlünden kopmuş.
He.
Yani unutmak lazım.
Ya yok şimdi kanki bugün olmaz.
Tamam yarın gel bunu sana vereyim.
Tamam yarın he.
Ya bugün
<laughs> Yarın.
<laughs> Ay bir şey değil, balık kovada piç olacak o da.
olmaz.
<laughs>
Arkadaşlar bunu neyle getirdiler biliyor musun? Fanusun içinde getirdiler. Şimdi ben fanusta neyi görmeye alışmışım? Japon görmeye alışmışım.
Yani.
Şimdi bunu görünce bir değişik oldu. Diyor ki kavga ediyor. Acaba dedim fanusta mı bakıyordunuz da kavga ediyordu falan.
<laughs>
Öyle bir düşündüm. Allah'tan dedi ki akvaryumdaydı da dedi biz bu şekilde getirdik. İyi tamam dedim. Ne verdim yerine de? Buradan bir tane arkadaşlar zebra verdim. Dişi bir zebra verdim tahminimce. Dedim ki kavga etmesin en azından. Kanka bizim seninle bir zebralara bir ayar çekmemiz lazım.
Yani.
Bir erkeğimiz burada var. Nerede bilmiyorum da.
Aha, altta köşede.
Yalnız kardeş onu bir dövmüşler. Ahmet bugün fark etti. Bak kuyruğu kanka, kuyruğu tül kuyruk yapmışlar.
Tül kuyruk koymamışlar.
<laughs> Şey swallow diye geçiyor biliyor musun? Lepistes'te böyle parça parça olan kuyruğa swallow deniyor. Bu da cikletin swallow yani. Özel tip çıkar.
Kanka ona bir baktofiş çak. Vücudu falan da yara olmuş ona.
Bu kanka buna baktofiş de kurtarmaz. <laughs>
He bak. Çünkü baksana beyazlık daha buradan belli oluyor.
Ha arkadaşlar bak gel kanka. Bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Delmişler oğlum balığı.
Balığı delmişler. Bak bu balık şey gibi kanka. Bak görüyor musun? Altını kabartıyor. Aynı şey gibi ha. Bak bu balık şey gibi yapıyor. Beta gibi yapıyor kanka.
Kendini şişiriyor.
Beta da şu alt kısmını indiriyor. Şey yapacağı zaman, kabaracağı zaman. Bu da öyle yapıyor. Amerikan cikletlerinde böyle bir şey var. Biz bunu bir dahaki videolarda eminim ki şuraya alırız. Oraya baktofiş de atarız.
Yani.
Hem en azından kendisini kurtarsın.
Hem kendini toparlar hem dişiyle.
Hem de şey yapsın. Ben kanka dişiyi de keşfettim. Şu balık büyük ihtimalle dişi. Buranın da suyu bayağı leş gibi de. Kanka şu piponun üstündeki, bilmiyorum arkadaşlar görebiliyor mu ama o balık büyük ihtimalle dişi kanka.
Görünüyor görünüyor.
Bizim he.
Kraseki geç önümüzde. Ha.
Vallahi öyle burada kanka niye balığımız az gibi gözüküyor gözüme? Şeyleri göremiyorum, zebraları göremiyorum ya. Kanka öyle bir şey var ki ben dedim ki bir zebra yapayım dedim, bir gün sonra zebra erkek geldi ha.
Kanki. He, yoldayken aradılar hatta.
He biz Mamak'tayken hatırlıyorsun değil mi? İşte gelmişler de dükkana zebra bırakmışlar.
Senin oradayken Ahmet.
Düğündeyken he.
Kanka ben dedim ki zebra yapayım, bir gün sonra zebra geldi ha. Kardeşim.
Dişisi gelecek, buna bir tane erkek bulmam lazım dedi bana.
He. Vallahi işte o da denk geldi. Neyse dur be hepsini birlikte getirdi.
Adam direkt erkeği getirdi.
Bu da işte o Graseki getiren vardı ya. Onun balıkları.
Daha demin 4 tane verdiğim var ya. <laughs> Onun şeyi.
He, dört tane artık sen onu o çocuğu öyle hatırlarsın. Beyler artık o zaman ufaktan kaçalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Like'lar ve yorumlar unutmayalım. Bak like'larını bugün söylemeyi unuttuk. Şöyle güzel güzel like'larınızı bekliyoruz. Like'lar geldikçe videoları yapıştıracağız. Şu anda 4-5 gündür falan üst üste videolar geliyor. Ben de şaşırıyorum. Ben de hayret ediyorum.
Kardeş gırtlağına yapışıyoruz da video çekti.
Değil mi? Aa balık geldi. Bunun da bir videosunu çektik. Albino Graseki tekrardan yuvasında. Kanka alt yüzgece baksana ne kadar uzun ya.
İşte diyorum ya kanki ya.
Ya biz bu balığı boşa meşhur etmedik kardeşim. O zaman Türkiye'ye full gold geldiydi.
Meşhur ettiğini bırak kardeşim, niye satıyorsun senin balığını ya? Yani
Kanka işte çabuk şey oluyorum ya. Hani bir tanesi gitti ya. Lanet gitsin diyorum ya. Hayattan bir anda soğuyor.
adam tüm koloniyi bırakacak.
Vallahi öyle ya. Ay şimdi beyazları satacağız. Şimdi beyazlar gözüme çıkmış.
Mücahit Mücahit bak bakayım bir oraya ne oluyor.
Ne oluyor? Kanka bir kabarmalar bir şeyler.
Oğlum herhalde bu bizim balık lan.
İnşallah olur Mücahit. Dişiyi çağırıyor.
Allah. Dişiye diyor ki gelsene ya.
Gel gel bak, gel bakayım bir diyor.
Gelsene ya. Kanka şu.
Bak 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 bak.
Askerlik bitti.
Oo, gur geldi.
Vav ha vay vay vay.
Askerden döndüm. <laughs> Bedelli yaptı geldi.
Değil mi? Askerden de. <laughs> Bir ay oradaydı kanka.
<laughs>
<laughs> Bedelli hakikaten. Kanka balığı biraz dinlendirmiş gibi bir şey olduk ya. Ama kanka ben neyden korkuyorum biliyor musun?
Titreyişe bir bak.
Şimdi bu kendi dişisine titriyor ya.
He.
Kendi dişisine titreyen adam almıyordu ya. Çalıyor muydu neydi ya?
Şşş, ha, dur dur sesini çıkartma.
Neyse neyse. Kötüyü çağırmayalım ama balık gelir gelmez kanka şovunu da yapmaya başladı ya.
He. Erkek için kavga ediyorlar dişiler.
Dişiler diyor ki bana gel bana gel.
Ama bak Mücahit bak şimdi bak. Ver bir titremeyi koçum.
Kanka bu da hepsine birden mi titriyor ben anlamadım ki. Şu dişi bak şu dişi o dişi bir bu erkek.
O bak dişinin dördünü birden yanında gezdiriyor adam.
Yani erkeğe bile kardeşim 1000 lira verdik ama balık hak ediyor ya.
İnşallah o balıktır. Daha da verme yani kimseye.
<laughs> Kanka bu saatten sonra hediye daha vermek ayıp olur da. O kimi yapacağını ben merak ediyorum. Hayvan şaşırdı ya. Şimdi hangisiyle çiftleşeyim diyor ya. Ver bakayım.
Mücahit bunun ağzı dolu mu kardeşim şunun?
Yok kanki ver bir.
Ağzındaki ne onun peki?
Yok kanka şimdi ağzını öyle yapıyor ya, bu biraz atraksiyonlu davranıyorlar. Ondan olabilir.
Azıcık kenarı çekin ki hayvan şey yapsın ya.
Kanka balık bizi görmüyor ki şu an.
Şu an bütün sanki gittiği akvaryumda böyle bir dişi yok ki.
Gözünü var ya. Gözünü dişi bürümüş kanka.
Gittiği akvaryumda böyle bir dişi yok.
Vallahi balığın gözünü dişi bürümüş.
Bir aydır avratsızlıktan <laughs>
Bir aydır avratsızlıktan perişan olmuş balık.
bizim erkek bile rengini söndürdü korkudan.
Değil mi? <laughs> Dedi ki arada ben de kaynayacağım.
He vallahi he.
<laughs> Ayağımı denk atayım. Arada bizim erkek de gidecek.
Hakikat rengi gitti ha.
Kanka ama bu titremesi çok iyiydi ha.
Küpleri bir kaldıralım artık.
Kanka küpleri dik, küpleri dik.
Bir yerine alsın. Yerine alsın.
Şu içindeki boruyu da çıkart. Senin elin uzun, sen ona yetişin gibime geliyor. Arkadaşlar balık... Oo, mavi prenses bizim Graseki kovalıyor. Kanka nasıl ama büyüğü?
<laughs> Maşallah.
Manyak bir şey değil mi?
Maşallah.
<laughs> Ahmet gözünle öldürdün lan balığı.
Yok kanka ben bak.
<laughs> Maşallah aldık mı senden?
He maşallah. Allah dediği gibi yapıyor.
Oğlum senden maşallah almaları lazım.
He.
Ahmet'in akvaryuma dedin ki kardeşim bu nasıl bir akvaryum dedin. Adamın gecesine akvaryumu patladı ya.
Dönen yumurtayı patlattı ya.
Ben ne yaptım?
<laughs> Dönen
<laughs>
Dönen yumurta patlar mı ya?
yumurta öldü öldü.
Dönen yumurta patladı.
Kanka bir geldik yumurtalar dönüyordu.
Sonra
<laughs> Ondan sonra yumurtalar yapışmış.
mantarlaşmış. 2 saatin içinde 2 saat.
<laughs>
Sabaha yumurta yoktu.
Vallahi billahi ya.
Niye mi?
Kanka ortamı kurdun hemen.
Ortamı kurdum da.
Kanka şeyden çok korkuyorum ama ya. Bu aşk küpü var ya. <laughs> Ölüyordun reis.
Düşüyordum onu.
<laughs> Ölüyordun kral. Kanka bu aşk küpünden korkuyorum ya.
Niye? Ama orada içeride
Vatoz kafayı koyup da sallarsa.
Olmadı onu en dibe çekeriz ya. Böyle geçsin.
Kanka ne yap biliyor musun? Onu bir tarafa çek ama yönü de kapalı tarafa doğru olsun.
Kapalı.
Yani vatoz buradan kafasını sokamazsın kanka.
He, tam şeye yapıştı. Şu köşeye alıyorum onu.
Ya da vatozu al kanka, aşağıya atalım.
Öyle mi?
Hadi.
Oğlum. Ahmet gel lan.
Yaparsın gibi geliyor.
Ben yok. Ben.
Kanka vatozu al, vatozu aşağıya atalım.
Bismillah.
Aşağıdaki bitkileri de çıkartalım.
Dur oğlum dur, sakin ol.
Oho kardeşim, bu korkuyla nasıl olacak bu iş ya? Oo, tezde yakaladın ha. Tez yakaladın, tez yakaladın. Lan ne yapıyorsun lan?
Atarım ağzına.
Ne yapıyorsun lan?
Dur oğlum, vatoz bile kendinden geçti.
Oo, çok iyiydi. Çok hızlı bir yakalayıştı gerçekten. Tebrik ediyorum.
Bu nasıl bir vatoz, bu nasıl bir...
Kanka o öyle seri yakalayacağını tahmin etmiyordum açıkçası. Kazım Bey bu sporu yapmaya başladı ya.
Dur oğlum. Dur şeyde diyor ya, dursana oğlum.
Kazım ilk başta buna dokunmuyordu ha. He dur oğlum, yapma oğlum. Oo, iyi yakaladın, iyi yakaladın.
Allah Allah Allah.
<laughs> Eline dikkat et, mahveder ha. Arkadaşlar ortam karışacakmış gibi. Vaziyet alın.
Kan gösterme, kan gösterme.
<laughs> Ciddi misin sen?
<laughs> Galiba kesti herhalde.
Bakayım.
Şu iç tarafında da.
Battı değil mi? Şurada da bir şey var.
O yemin şeyi de.
Arkadaşlar Kazım gazi oldu.
Gelmiyor kardeşim ya.
Sıra Ahmet'te.
Ne yapıyorsun sen ya?
Genel hizmet ya.
<laughs> Ben geri hizmet. Oo, yakaladı, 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 yakaladı. <laughs> Yakaladı.
Ama gittim dokunamıyor.
Dur Ahmet dur. Al dokun ha.
Kanka.
Terliği bile ters giyiyorum Ahmet. Dur bir dakika.
Kanka balık kayış gibi sallanıyor lan elinde.
Kanki şu götünü ben anlayamadım. Buna ne ya?
Bu balığın götüne niye bakıp duruyoruz 2 gündür ya?
Dur bir dakika ya oğlum, ben de onunla dans ediyorum ya.
Ulan yavrum. <laughs>
Gel yemin edeceğim.
Kardeşim derliği kurtar. Abi o bitkileri oradan alalım. O bitkiler var ya, basit bitki değil ha.
Yo yo, şu an bir şey olmaz ya onlar.
Kanka sen bitkiyi al reis, bitkiyi al.
Zannetmiyorum bitkilere dokun. Nereye alayım oğlum bunu?
Çıkart kanka onları.
Kökünden tuttum ha.
Şu kaldır kanka. Kanka bu Amazon hançeri, bu bakma kıymetli güzel bir bitki. Sen onu şuraya salla kanka. Başka var mı? Birkaç tane daha var. Yalnız oranın suyu iyi bulandı ha.
Oğlum kanki.
Şimdi gelen giden diyecek ki o vatozlara ne oldu?
Vatozlar aşağıda.
Kanka vatozları aşağıya attık. Hayır ışık da onları görünmeyecek artık.
Daha iyi.
Kanki arayan her türlü bulur ya.
Değil mi?
Emin ol, arayan her türlü bulur. Benim hanım bile soruyor vatoz videosu ne zaman gelecek diye.
Al kanki. Kanka vatoz videosu yarın gelecek. Tabi arkadaşlar şimdi onu 4 gün önce izlediler de arkadaşlar biz bayağı bir stok yapıyoruz Kazım'la ama her gün atmak için stok şart.
Yani.
Yoksa abi hem dükkanı açak hem de şey yapak olmuyordu. Abi güzel oldu. Bakalım artık neler olacak bu saatten sonra. He aynen onu bir çek, onu unuttuk. Arkadaşlar şeyden korkuyorduk ya, biz vatozdan korkuyorduk çünkü vatoz sıkıntı çıkartıyor.
İlla ki kanki ya.
Çünkü kanka kafayı koyuyor, sallıyor, tamam mı? Ondan sonra zaten pipolar kanka kurtuluyor Ahmet.
İyi mi görebiliyor musun içini net?
Pipolar çıkıyor.
Mücahit.
Tam da esnerken yakaladım seni. <laughs> Hani bu düğünlerde pasta yerken çıkarsın ya.
Mücahit.
Aynı onun gibi oldu. He?
İçini net görüyor musun? Döndüreyim biraz.
Yok ama şu an içi çok iyi. İçi çok iyi.
İçi çok iyi.
Abi vatozlardan dip çekimi de yapamıyor.
Vallahi sorma ya. Neyse onlar aşağıda takılsınlar biraz. Amazon hançerlerini de oraya şutladık. Ya Amazon hançerlerini bir gün dikeceğim de ne zaman ben de tam bilmiyorum da.
İnşallah Allah ne zaman nasip ederse.
Allah büyüktür kanka. Bir...
2 aydır öyle.
Değil mi?
<laughs>
İnşallah yapacağız. Ya niyetim onları dikmek de aslında onları arkadaşlar bir pet şişeyle şuraya yapsam çok güzel olacak. O orada anca kendisini gösterir. Çünkü derin
Duy da inan.
Kanka
yüksek bir balık.
5
cikletler yemez mi onu?
He?
gündür, 5 gündür.
Ciklet yemez mi o?
Kanka Amazon hançeri ve Anubias sert bitki, bunlara biraz müsamaha gösteriyorlar. Ha, balıktan balığa göre değişir ama genelde müsamaha gösteriyorlar.
5 gündür şunun yerini değiştirecek.
5 gündür kanka onu hallettin mi lan yoksa?
Ha şimdi değiştiriyor.
<laughs> Kardeşim şey var ya, bir şarkı var. Geldim işte dostum yüzün gülsün mü? Arkadaşlar bir gün bu pipo çalışmıyor, tamam mı? Kazım'ın canına tak et. Lan dedi bu niye çalışmıyor şöyle böyle. Meğerse bunun altında bir delik varmış, o tıkanmış, tamam mı?
Aa, ama onu söyleme şimdi.
Kanka onu kırdıktan sonra çalışmaya başladı.
Şöyle yapalım bak.
He.
Onu beğensinler, detaylı olarak videosunu çekerek anlatalım.
Tamam. Arkadaşlar bir gün piponuz böyle az hava vermeye başlarsa, hava verdiğiniz halde onun sebebini bir dahaki videolarda Kazım size göstersin. Valla güzel bir taktikti. Ben de şu an.
Ama 10 numara.
Kanka onu çıkarttığın iyi oldu. Niye biliyor musun? Pazar günü bir balık kusturmamız var.
Yavruluk takacağız. Ben işte diyorum ya, yavruluk takacağız.
Bir tane daha yavruluk açacağız gibi. Normalde arkadaşlar şey yapıyoruz. Bir tanesini salıyoruz. Bir tanesini takıyoruz. Ama bunlar daha tam kendilerini kurtarmadılar. Bu yüzden 3. kuluçkayı takacağız gibi belli. Ahmet yetişir misin sen? Pazar günü geliyor mu? Müsait misin?
Müsait gibiyim.
Gelir gelir.
Bakacağız.
Pazar günü gel, o zaman balık kusturma partisi yapalım.
Olur.
Tamam. Sen zaten müsaitsin Kazım.
Oradan da bize misafirliğe gidelim.
Kanka ben gelemiyorum.
Olmaz.
Evde de misafirim var.
<laughs> Olmaz. He?
Evde de ev arkadaşı misafiri var.
Şimdi olabilir tabii.
He. Neyse duruma bakacağız. Aramızda istişarelerimizi yapacağız. Arkadaşlar biz ufaktan kaçıyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet.
Like'larınızı, yorumlarınızı bekliyoruz abi.
Beğenin de bak koca vatozu kucakladık.
Değil mi?
Kendini gösteriyor.
Daha ne olsun bu adam bak bu adam terliğini feda etti ya. Bu adam dükkana gelmeden önce terliği sağlamdı ya.
Hiç sorma.
Adam 1000 liralık balık hediye ediyor. Terliği yok ya adamın. Aa, kral ya.
Yapacak bir şey yok.
Paramızı bugün de balıkta yedik.
Hediyenin fiyatı belli olmaz.
Eyvallah, sağ olasın.
Ona paha biçilmez.
Beyler biz kaçıyoruz, kendinize iyi bakın.